Seferi Afet Çelebi'nin seyahatnamesi hazır. Yine yollar, yine yollar. Ha Afet Hanım. Sen daha yatmadın mı? Yarın okula geç kalacaksın.
Gitmeyeceğim ben yarın okula.
Pardon? Sen bilardo salonuyla karıştırdın galiba okulu. Ne demek ben gitmeyeceğim yarın? Bir daha duymamış olayım bunu.
Ben de seninle geleceğim abla.
Evladım sen benimle beraber gelemezsin. Sen burada kalacaksın. Anlamıyor musun? Sen daha derslerini yeni toparladın diyorum. Sen burada kalacaksın. Ben gideceğim. Oradan sana para göndereceğim. Ben öğretmen evinde idare ederim. Bana para falan gerekmiyor ki orada. Buranın kirasını ödeyelim yeter.
Şimdiye kadar sen nereye ben oraya. Ben de geleceğim ama.
Evladım bu sene senin son senen. Üniversite senen. Bu şaka değil ki Kerem. Senin burada kalman gerekiyor. Ben zaten boğuldum buralarda oğlum. İstanbul boğdu beni. Trafiği ayrı dert, amile ayrı dert, o ürperisi ayrı dert. Oh ne güzel orada oksijen bol bol. Güzel güzel. Hem Azdavay'ın insanları çok sıcaktır.
Yarın kaçta gidiyorsun?
3'te gidiyorum. Trenle önce Ankara'ya gideceğim. İtiraz dilekçemi vereceğim Milli Eğitim Bakanlığı'na. Oradan işte Kastamonu'ya gideceğim otobüsle. Bir vasıtayla da Azdavay'a gideceğim. Efendim? Ha yok. Satıldı. Üzgünüm. Satıldı, iyi akşamlar.
Ne satıldı?
Yok bir şey.
Abla ne satıldı?
Araba.
Güvercinimizi sattın mı yani?
Ne yapsaydım satmasaydım da? Yani ben buradayken sen çalıp çalıp kaçırıyordun trafikte. Yem mi yapacaksın onu? Sonra sen onu yarışlara sokardın Allah bilir ben yokken.
Aman be abla. Anadolu'da Formula 1 alıyorlardı zaten. Ya madem burada bırakmak istemiyorsun onunla gitseydin.
Yoruldu yavrum, yaşlandı. Daha oralara kadar gidemez ki o.
Vay be. Güvercin de gitti ha. Tek başıma kaldım burada. Teşekkür ederim Afet Güçverir.
Sanki gitmek benim seçimim. Bir de bana tavır yapma Keramettin.
Kerem.
Keramettin. Aa, hayrola Keramettin Bey? Sen kargalardan önce nasıl uyandın böyle? Hangi dağda kurt öldü?
Uyumadım ki. Abla ben de seninle gara kadar geleyim mi?
Olmaz. O saatte senin dersin var. Ben kendim giderim. Bak hazır erken kalkmışken heba etme vakti, çok güzel kahvaltını yap, tamam mı? Benim ufak bir işim var.
Buyurun bu anahtar, bu da yedekleri.
Teşekkürler. Bu da arabanızın parası Afet Hanım. Aslına bakarsanız araba bu para etmez. De yani ne var ki sizle pazarlık edip de sizi çok fazla yormamak için verdim o parayı ya. Zaten baksanıza <laughs> araba falan değil bu.
Ay, ay vurmayın öyle lütfen pat pat.
Ha pardon, kusura bakmayın. Yani dediğim gibi araba bu para etmez. İşte böyle hurdaya ayrılmış arabalara ÖTV vergisinde indirim yapıyorlar diye verdim o parayı ben de.
Ay şimdi siz bunu hurdaya mı ayıracaksınız?
Evet.
Ha, o zaman ben satmıyorum.
<laughs> Bu imkansız ama Afet Hanım. Yani parayı verdim, arabanızı aldım. Hem zaten muameleci satış işlemlerine başlamıştır bile.
De bu araba hurdaya ayrılacak araba değil. Bu çok güzel çalışır. Yani arada bir vites kolu çıkar elinde kalır ama hemen takarsanız gider. Marş basmadığında ilk vurdurmada çalışır hemen. Bir de camlar arada takılır o kadar, yoksa çok iyi arabadır.
Sizi anlıyorum da Afet Hanım, ben müsaade istesem artık.
Gidiyor musunuz yani?
İzin verirseniz tabii.
Bir istirhamım var. Bizi baş başa bırakabilir misiniz acaba? Bir veda etmek istiyorum ona.
<laughs> Tabii tabii, buyurun, buyurun. Ha pardon.
Ayrılık vakti geldi ha dostum. Bu sefer götüremiyorum seni, ne yapayım? Çok hakkın geçti bana. Çok kahrımı çektim. Sana teşekkür ediyorum. Sen de arada sırada arıza çıkardın ama. Çıkarmamak için elinden gelen her şeyi yaptın. Bildin sen benim öğretmen olduğumu bildiğin için tamir ettirebileceğim kadar bozuldun hep. Senin camından gördüm bütün güzellikleri. Memleketimin güzel şehirlerini, kasabalarını, köylerini. Çok teşekkür ediyorum sana. Hakkını helal et dostum. Buyurun alabilirsiniz.
Teşekkürler Afet Hanım. İyi günler.
Hadi abla gidelim. Vay, gitti araba.
Gitti ya. Ne yapalım, kısmet bu kadarmış. Yürü bakalım otobüs durağına Kerem Paşa.
Bana bak. Kızların arkasından korna çalacağın araban da yok artık.
Olsun. Ben de otobüsün camından ıslık çalarım onlara.
Köpek.
Günaydın Afet Hanım. Günaydın Kerem. Günaydın.
Günaydın Metin Bey.
Günaydın Rüya.
Günaydın Kerem, günaydın öğretmenim.
Öğretmen okulda, burada Afet abla.
Peki Afet abla.
Bizim külüstürü sattığımız için ablam biraz neşeli de.
Ha, sattınız demek arabayı. Hayırlı olsun. O zaman ben sizi bırakayım okula. Buyurun. Buyurun.
Aa, yok, teşekkür ediyoruz. Zahmet etmeyin.
Rica ederim efendim. Ne zahmeti, zaten Rüya'yı bırakacağım. Buyurun lütfen.
Da Ürperi Hanım.
Ürperi yukarıda uyuyor.
Ha.
Metin! Ay aman tanrım, nereye?
Nereye olabilir Ürperi? Kızı okula bırakacağım, ben de işe gideceğim.
Ama sen beni öpmeden çıktın bugün evde.
Uyuyordun hayatım. Uyandırmak istemedim.
Artık uyandım, öpebilirsin. Öp.
Gidebilir miyiz, tamam mı?
Dur. Dur, ben de seninle geleceğim.
Nereye?
Şeye. Pazara.
Peri çıldırdım, pazara bu kıyafetle gidilir mi?
Ha, ne var ne var? Yani tuvalette mi gideceğim pazara Metin'cim? Aa.
Efendim siz zahmet etmeyin. Biz otobüs durağına gidelim.
Hayır efendim, hayır lütfen. Ben sizi bırakacağım. Buyurun. Hadi gel Ürperi. Tamam.
Ben ortaya geçeyim de.
Geçin efendim.